Videoyu kimseye göndermeyin çünkü ben bir site sayesinde iki ayda bu Audi'yi aldım kripto üzerinden ve sadece siz bilin çünkü yakında bu siteyi kapatabilirler. Arkadaşlar kriptodayız, tamam mı? Ben şunu yapıyorum her gün. En çok yükselen coinlere geliyorum ve bakıyorum. Bir coin en çok yükselendeyken haberi var mı yok mu diye CoinMarketCal'da inceliyorum. Olay şu. Coin eğer yükseliyorsa ve bu yükselişin sebebi yakın zamanda gerçekleşecek bir haberse, bakın şuraya baktığımız zaman on altı April yani on altı Nisan gözüküyor. CoinMarketCal'da ise bu coin'in on sekiz Nisan'da haberi gözüküyor. Biz ne diyoruz? Haberden önce satılmalı. Yani böyle bir yükseliş geldiği zaman haberden iki gün önce bakın nasıl sert düşüş yemiş. Öyle böyle değil. Ne yapıyoruz? Short işlem açıyoruz. Kaldıraçlı işlem açıyoruz. Kaldıraçlı işlemleri bilmiyorsan da öğrenmelisin. Ben Telegram grubumda her şeyi anlatıyorum. Eğer kaldıraçlı işlemleri biliyorsan Telegram grubuma gel. Benim işlemlerim de orada paylaşılıyor. Hepinizi bekliyorum. Link bio'da.